Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Bitki biyolojisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde gayet uzun bir şekilde bitkisel dokuları anlatmıştım ama bitkisel dokular kısmı çok çok önemli, unutmayın. Bugün de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuzda bitkisel organlar olacak. Aslında kök, gövde ve yapraktan bahsedeceğiz gençler. Bunun detaylarına girmeden önce dijital ders notlarını da hemen hatırlatmış olayım. Açıklamalar kısmında var gençler. Biliyorsunuz ki anlattığım her şeyin dijital versiyonunu indirebiliyorsunuz. Açıklamalar kısmında linki. Bitkisel organlar dediğimiz zaman kök, gövde ve yapraklardan bahsediyoruz. Kökle başlamış olacağız. Bitkilerde bulunan kökler ne işe yarıyorlardı? Hocam birincisi toprağa tutunmayı sağlıyorlar. Yani bitkinin tabii ki dik durabilmesi için tutunması lazım. Kökler de toprağa tutunmayı sağlayan organlardır. Bunun haricinde bitkinin topraktan su ve mineral alması lazım. Su ve mineral alımı da kökler sayesinde gerçekleşiyor. Kökler fotosentez yapmaz ama köklerde bazı maddelerin depolanması da söz konusu olabiliyor. Mesela bitki fazla miktarda besin sentezlediyse bunu köküne göndererek depolayabiliyordu gençler. Köke genel anlamda baktığımız zaman bu tabii ki aşırı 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 büyütülmüş bir şekilden bahsediyoruz. Kökün en uç kısmında boyca uzamayı sağlayan neyin olması lazım? Bir kere primer meristem dediğimiz hücrelerin bulunması gerekiyor. Hatta büyütülmüş haliyle gösterirsek de şuradan bahsedeceğiz gençler. Apikal meristem ya da primer meristem dediğimiz hücreler olacak. Demiştik ki primer meristem hücreleri minnak, devamlı bölünebilen ince, narin hücrelerdir. Çeperleri incedir, sitoplazmaları çoktur, çekirdekleri büyüktür, kofulları küçüktür. Yani devamlı bölünebildikleri için narin hücrelerdir, küçük hücrelerdir, yeni hücrelerdir gibi hayal edebiliriz. Kökün en uç kısmında bulunup toprak içerisinde ilerlerken de tabii ki bu hücrelerin zarar görme ihtimali çok yüksek oluyor. Bu hücreler zarar görmesinler diye kökün en uç kısmında ne vardı? Kaliptra, yüksük dediğimiz koruyucu kısım yer alıyordu gençler. Köke baktığımız zaman birbirinden çok net sınırlarla ayrılmayacak şekilde 3 kısımdan meydana gelecek. Bölünme bölgesi dediğimiz kısım tabii ki en alttaki uç kısım olacak. Çünkü primer meristem buradan bölüne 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 kökün büyümesini sağlıyor. Bölünme bölgesinin üst kısmına uzama bölgesi diyoruz. Onun üst kısmına da olgunlaşma bölgesi diyoruz. Bilmeni istediğim şey kökte bulunan kök emici tüyleri olgunlaşma bölgesinde yer alır gençler.
Toprağa tutunarak su ve mineral almayı sağlayacak. Epidermisinde kütikula bulunmayacak. Tabii ki kökün de en dış kısmı epidermisle kaplı ama bu toprağın içerisinde. Burada bir kütikula tabakası yer almayacak. Yan kök dediğimiz kısımlar var gençler. Yan köklerde perisikl dediğimiz kısımlardan meydana gelmiş olacak. Şöyle kökün yapısına bakacak olursak en uç kısımdan bahsettim. Biraz daha üst kısımlara çıktığımız zaman bir kere en dışta bulunan şu hücreler ne hücrelerimiz? Epidermis dediğimiz hücrelerimiz olacak gençler. Epidermis hücreleri farklılaşarak neyi oluşturmuş? Kök emici tüy dediğimiz kısımları oluşturmuş. Epidermisin altında kalan şu kısma baktığımız zaman korteksten meydana geliyor. Korteksin altındaki şu kısım endodermisimiz. Yan tarafında perisikl yer alacak. Flem ve ksilemi de bulundurmuş oluyor. Köke baktığımız zaman gençler kökte genellikle yıldız şeklinde bir iletim demeti oluşumundan bahsedebiliriz. Bu yıldız şeklindeki iletim demetinde yıldızın kolları ksilemdir. Şu aralardaki bulunan yapılar ise flem dediğimiz kısımlar olacak. Köke baktığımız zaman en dışta nesi varmış? Tüyler varmış. Gençler onun altında epidermis, onun altında korteks yani parenkima hücrelerinden bahsediyoruz. Endodermis ve merkezi silindirden meydana gelmiş olacak. Tek çenekli otsu bir bitkiden bahsediyorsak tek çenekli olduğuna göre ömrü kısa bir bitkiden bahsediyoruz. Flem ve ksilemlere baktığımız zaman direkt düzenli bir dağılımdan bahsedemeyeceğiz. Şöyle baktığım zaman otsu olduğu için en dışı kısım zaten yine epidermis olacak. Altında temel doku ya da korteks dediğimiz kısım bulunacak. Şurası endodermisi, ksilemleri ve flemleri bulunacak. Gençler orta kısmına ise öz bölgesi ismini vereceğiz. Çift çenekli otsu bir bitkiye bakacak olursak bu da otsu, bu da otsu ama çift çeneklilerde ne var? Yıldız biçimi var gençler. Yıldızın kollarına ksilem, arada kalan kısımlara ise flem ismini verdik. Bir de yine dışta endodermis, epidermis, ortada korteks, burasının da endodermis tabakası olduğunu unutmayın. Tek çeneklilerde kökün ortasında öz bölgesi bulunuyor. Flem ve ksilem etrafına öz bölgesinin diziliyor. Kambiyum dediğimiz tabaka tabii ki bunlarda bulunmayacak. Çift çeneklilere baktığımız zaman ksilem yıldız şeklinde, kollarının arasında da flem bulunacak. Kambiyum dediğimiz yapı burada yer alacak gençler, çift çenekli bir bitki olduğu için.
Hemen kök çeşitlerine de bakalım. İki çeşit kökümüz var. Bunlardan birincisi kazık kök, diğeri ise saçak kök dediğimiz kök. Kazık köke baktığımız zaman ana kök çok iyi gelişmiş, yan kökler ise daha az gelişmiştir. Kurak ortam bitkilerinde genellikle kazık kök bulunur, ortama sağlam tutunsun diye. Çok yıllık bitkilerde, çift çenekli bitkilerde kazık kök bulunur. Genellikle gençler uzun yıllar toprakta kalacak. Saçak kökte ise ana kök ayrıca ayrı gelişmemiş. Genellikle oluşan köklerin yapıları birbiriyle aynı gençler. Soğan, pırasa, çilek, arpa gibi tek çenekli bitkiler genellikle saçak köke, nemli ortam bitkileri genellikle saçak köke sahip olacaklar. Bir açık iletim demetimiz, bir de kapalı iletim demetimiz var. Açık iletim demetine baktığımız zaman en dışta yine epidermis, onun altında korteks, onun altında perisikl, pardon, korteksten sonra endodermis, sonra perisikl dediğimiz kısım var. Gördüğünüz gibi kambiyum oluşumu söz konusu. Ksilem yıldız, floem de aralardaki kısımları meydana getiriyor. Yani çift çeneklilerde açık iletim demeti vardır diyebiliriz. Tek çenekli bitkilere baktığımız zaman ise onlarda kapalı iletim demeti söz konusu olacak. Öz bölgesi var. Ksilem ve floem ise şu şekilde dizilim gösterecek gençler. Yani yıldız gibi kol oluşumu yok. Çift çeneklilerde açık iletim, kapalı iletim ise tek çeneklilerde görülür diyebiliriz. Gövdeye baktığımız zaman da nodyum ve internodium gibi tanımlar karşımıza çıkıyor. Nodyumla başlayayım. Gövdede yaprağın çıktığı yerlere nodyum ismini veriyoruz. Aslında böyle bitkinin dalına baktığımız zaman göz göz gördüğümüz kısımlardır. İnternodium dediğin şey ise iki tane nodyumun arasında kalan mesafeye verdiğimiz isim. Yanal tomurcuklar, nodyumlar üzerinde oluşan tomurcuklar yanal sürgün oluşturabiliyor. Sürgün ucu zarar görürse yanal tomurcuklar gelişiyor. Bunu tabii ki botanik işiyle uğraşan, bahçecilik işiyle uğraşan insanlar kullanıyor. Mesela işte bazı çalılardan çit yapıyorlar. Çalıdan çit yapabilmek için üstten buduyorlar. Üstten budadığın zaman bitki enine doğru büyüme gösteriyor ya da eninden budadıkları zaman, üste dokunmadıkları zaman boyca daha fazla büyüme söz konusu oluyor. Tomurcuklar uyku halinde kalabilir gençler. Uyku haline genel anlamda dormansi kelimesini kullanacağız. Tomurcukların açmayıp uyku halinde kalmasına ise apikal dormansi ismini vermiş oluyoruz. Şimdi bakıyorum. Şöyle bir büyümeye gözlemleyecek olursak ne demiş buraya? 2 yıl önceye ait büyüme, yani bu bitki 1 yaşındaymış.
Bir sene daha geçtiği zaman, yani bir sonraki yıl bir yaşına geldiği zaman şöyle büyümüş. Son yıl geldiği zaman ise yine şuradan da bir büyüme söz konusu olmuş. Yaprak izleri yaprakların çıktığı kısımlardır. En üst kısma da tepe tomurcuğu ismini veriyoruz gençler. Hemen gövde çeşitlerinden de bahsedeyim. Bitkilere baktığımız zaman bir otsu gövdenin bir de odunsu gövdenin olduğunu görüyoruz. Yine aynı mantıkla ömrü bir yıldan kısa olan bitkilerde genellikle otsu gövde söz konusu olacak. Tek çenekli bitkilerden bahsediyoruz. Çok yıllık bitkilerde çift çenekli, açık tohumlu bitkilerde ise odunsu gövde dediğimiz gövde bulunur. Otsu gövdeye baktığımız zaman odun ve kabuk gibi yapılardan bahsetmiyoruz. Bunlar tek yıllık, tek çenekli bitkilerdir. Enine büyüme bunlarda zaten yok. Ömürleri çok kısa olan bitkilerden bahsediyoruz. Tek çeneklilerde ve bazı çift çeneklilerde bulunabiliyor. Otsu gövdeye sahip çift çenekliler de var. Mesela fasulye çift çenekli bir bitki. Ömrü çok uzun mu? Hayır hocam. Otsu gövdeye sahip çift çenekliler var. Odunsu gövde dediğimiz zaman en dış kısmında koruyucu bir kabuktan tabii ki bahsedeceğiz. Çok yıllık bitki bunlar. Enine büyüme söz konusu olacak. Yaş halkası dediğimiz halkalar meydana gelecek. Genel anlamda çam ağacı, elma ağacı, armut ağacı gibi ağaçlardan bahsediyoruz gençler. Tek çenekli otsu bitkiler de var. Çift çenekli otsu bitkiler de var. Yani otsu gövdeye şöyle bir baktığımız zaman kıyas yapıyorum tekle çifte. Tabii ki en dış kısımda epidermis bulunacak. Epidermisin altında ne oluyor? Parenkima bölgesi bulunuyor. Çift çenekli otsu bitkilerde ne var? Öz bölgesi dediğimiz bölge var gençler. Buraya da diğerine de bulayım şuradan. Öz bölgesinin kökte ise kimde olduğunu görüyordun? Tek çenekli otsu bitkilerde öz bölgesi olduğunu görüyordun. Bunlarda da otsu bitkiler ama çift çeneklilerde öz adını verdiğimiz kısım var gençler. Tek çenekli bitkilerde floem ve ksilemlerin dağılımını görüyorsunuz. Çift çenekli olduğu zaman kambiyum oluşumu söz konusu oluyor. Ksilemler içeri doğru bakanlar, floemler ise dışarıya doğru bakanlardır. Tek çenekli bitkilerde yaş halkasının ne işi var? Çift çenekli bitkilerde ise öz ve korteks bölgeleri tabii ki bulunuyor gençler. Bir de tek çenekli otsu bitkilerin gövde enine kesitiyle çift çenekli otsu bitkilerin gövde enine kesitini kendi içinde kıyaslayalım dedim ama aynı şekilleri koymuşuz gençler. Az önce verdiğimizden farklı bir şeyden bahsetmiyoruz.
Şöyle de bir oluşumlarından bahsedecek olursak bir önceki videomuzda bitkisel dokuları anlatırken aslında yaş halkalarının nasıl meydana geldiğinden bahsetmiştim. Şurası bizim yaş halkası kambiyum dediğimiz kısımdır. Bu kambiyum dediğimiz kısma önce en yakın olanlar bizim primer ksilemlerimiz ve primer floemlerimiz olacak. Bitki büyümeye başladığı sürece primer ksilemler içeriye doğru, primer floemler dışarıya doğru itilecek. Şurada sekonderleri meydana gelecek gençler. Böyle böyle yaş halkasından itile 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 de büyüme meydana gelmiş olacak. Çift çenekli gövdeye baktığımız zaman dışarıdan içeriye doğru girmek istersek çift çenekli bitkilere bakacağız. Çift çenekli bitkilerin odunsu gövdelerine bakacağız. En dışarıda tabii ki peridermis olacak. Altında mantar kambiyumu olacak. Korteks, floem, kambiyum ve ksilemden bahsedeceğiz. Yine öz bölgesinden de bahsedebiliriz gençler. Devam ediyorum kiminle? Yapraklarla. Yaprağa baktığımız zaman bitkinin fotosentez, terleme ve gaz alışverişinin gerçekleştiği organından bahsediyoruz. Bazı bitkilerde tabii ki destek olmayı, korumayı, madde depolamayı da sağlayabiliyor. Yaprak dökümünü de boşaltım olarak vermiştik ta TYT'nin en başında. Aslında sonbahara doğru gidildiği zaman bitkilerde biriken atık, yaprak atık miktarı artıyor, bitkiler sararıyor. Bitkiler yaprak döktüğü zaman aslında atıklarını da uzaklaştırmış oluyorlardı gençler. Yapraklara baktığımız zaman da bir yaprak ayasından meydana gelecek, bir de yaprak sapından meydana gelecek. Yaprağın şu geniş olan kısmına tabii ki aya, bunu gövdeye bağlayan kısmına da sap ismini veriyoruz. Her yaprağın sapı olmak zorunda değil gençler. Yaprak ayası ile ilgili de yine kurak ortam ve sulak ortam karşılaştırması yapabiliriz. Kurak ortam bitkilerine baktığımız zaman yaprak arası nasıl bir yapıya sahiptir? Dar. Nemli ortam bitkilerinde ise yaprak ayasının çok daha geniş bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Yine tek çenekli bitkilerin yaprak ayalarına baktığımız zaman onlarda paralel damarlanma söz konusudur. Çift çenekli bitkilerde ise ağsı damarlanma dediğimiz damarlanma söz konusu olacak gençler. Yaprak sapı güneşten daha verimli yararlanmayı sağlar. Genellikle tek yıllıklarda bulunmayacak. Palmiye tek çenekli ama yaprak sapı olan bir bitkidir. İstisnalar var gençler. Fasulyenin çift çenekli olması, palmiyenin tek çenekli bitki olması gibi.
Baktığımız zaman meşe, kavak, akağaç, akasya, at kestanesi gibi pek çok yaprak örneği vermişiz. Bizim bir basit yaprağımız, bir bileşik yaprağımız vardır. Yaprak sapından eğer tek bir yaprak çıkıyorsa mesela bunlara basit yaprak ismini veriyoruz. Bir yaprak sapından birden fazla aya bağlanıyorsa bunlar ise bizim için bileşik yaprak dediğimiz yapraklar oluyor gençler. Tek çenekli bitkilerde yaprak ayası doğrudan gövdeye bağlanıyor. Çift çenekli bitkilerde ise yaprak sapı dediğimiz kısım bulunuyor. Karşılaştırma yapalım. Nemli ortam bitkisiyle kurak ortam bitkisini madem kökü, gövdeyi, yaprakları öğrendik. Kök çeşidine bakacak olursak suyla ilgili bir sıkıntım yok. Toprağın üst katmanlarında zaten su var. Ben şöyle etrafa yayılayım, suyu toplayayım, işime bakayım. Kurak ortam bitkisiysem ana bir tane köküm olsun, toprağın ta derinlerine kadar insin. Yan kökler de küçük küçük minnak minnak büyümüş olsunlar. Kurak ortam bitkilerinde kazık kök bulunacak. Kök ozmotik basıncı, aslında madde taşınmasından bahsedeceğim, vereceğim gençler. Şimdi bitkiler topraktan her zaman su ihtiyacını karşılamak zorunda. Şurası kökleri olmuş olsun, şurası da tabii ki dalları olsun. Biz bazen evdeki çiçeklere işte yapraklarına fısfısla su fırlatıyoruz ama anca yaprağın tozunu alırsın. Yani yaprağa su fıslattın diye ya da yağmur yağdı yaprağın üstüne değdi diye bitki yapraktan su ihtiyacını karşılamaz. Yapraktan mutlaka su köklerden gelen suyla karşılanır ihtiyaç diyeyim. Matematiksel olarak da ben suyu şuraya taşımak istiyorum. Nereden? Buradan taşımak istiyorum. Ozmotik basıncın etkisiyle bu olay gerçekleşecek. Ozmotik basınçta su alma isteğidir. Mantıken düşüneyim. Şuraya A dedim, buraya B dedim, şuraya C dedim, toprağa da D dedim. Kimin ozmotik basıncının en fazla olması lazım? Mesela toprağın ozmotik basıncı su alma isteği en fazla olursa bitki suyu alabilir mi? Alamaz. Ne yapması lazım? Kime doğru taşınacaksa, en üstte kim varsa onun ozmotik basıncının en fazla olması lazım. Yani en üstteki dal en yüksek ozmotik basınca sahip olacak ya, yapacak. Yani en üstten su yukarıya doğru çekilmiş olacak gençler. Mesela bazen şöyle durumlar oluyor. Benim evde bir saksım var. Bu saksıda da çok güzel bir tane bitki yetiştiriyorduk. İşte yaramaz bir çocuk geldi. Bu bitkinin içerisine toprağa tuz döktü.
Bir süre sonra bitkinin ne yaptığını gördük, öldüğünü gördük. Toprağa tuz döküldü de bitki yapısına çok mu tuz aldı, ondan mı öldü, almasaydı? Hayır, ne oldu biliyor musun? Normal şartlarda bu ozmotik basınç dengesinden dolayı toprakta bulunan suyu bitki kökleriyle alıyordu. Çünkü kökteki ozmotik basınç topraktaki ozmotik basınçtan fazlaydı. Gelip tuz döktüğüm zaman toprağa, toprağın ozmotik basıncını arttırdım. Artık toprak benim daha çok suya ihtiyacım var diyor. Köke doğru suyu göndermiyor gençler. Kök ozmotik basıncına baktığım zaman nemli ortam bitkisinden bahsediyoruz. Toprak nemli. O yüzden bunda su alma isteği düşük. Kurak ortam bitkisi suyu damlatır damlatır, damlatır damlatmaz diye toprak tarafından emilir. Ozmotik basınç yüksektir. Kök emici tüy sayısı, nemli ortam bitkisiyim, suyla ilgili bir sıkıntım yok ki emici tüy sayımı niye fazla yapayım? Kurak ortam bitkisinde çoktur ama. Yaprak ayası tabii ki nemli ortam bitkilerinde geniş, kurak ortam bitkilerinde daha dar yapıya sahiptir. Yapraktaki tüy sayısını da kıyas yapacak olursak nemli ortam bitkisiysem az tüylüyüm. Kurak ortam bitkisiysem ısı, su kaybetmemek için yaprağımın üstü bayağı bir tüylü olacak gençler. Kitikula tabakası nemli ortam bitkilerinde su kaybetmeyle ilgili sıkıntım yok, ince. Kurak ortam bitkilerinde daha kalın yapıya sahip olacak. Gövde yapısı uzun. Kurak ortam bitkileri ısı kaybetmek istemiyorum, yükselmek istemiyorum. Daha böyle küçük bodur bitkiler söz konusu olacak. Nemli ortam bitkisinde stoma, gaz ve su alışverişi yaptığı için çok, kurak ortam bitkilerinde daha az bulunacak. Stomalar nemli ortam bitkilerinde büyük, kurak ortam bitkilerinde tabii ki daha küçük yapıya sahip olur. Stoma açıklığına baktığım zaman su kaybetmeyle ilgili bir sıkıntım yok ki nemli ortamdayım. Gün boyu genellikle açık oluyorum. Kurak bölge bitkileri ise su kaybetmek istemediğim için genellikle kapalı oluyorum. Stomanın konumuna baktığımız zaman nemli ortam bitkilerinde hem üst epidermiste hem alt epidermiste görebiliyorum. Kurak ortam bitkilerinde genellikle üst epidermiste stoma bulunmuyor. Su kaybı azaltılsın diye alt epidermiste yer alıyor gençler. Bitkisel organları da bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde aslında bu kısımla ilgili soru çözümü yapacağım gençler. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.